Sevgili izleyenler, bugün bizlerle birlikte bir mucizeye tanık olmak ister miydiniz? Bugün bir mucizeye tanık olurken bu kadarı da olmaz, bu kadarını da pes, pes doğrusu diyeceğinizi de adeta şimdiden duyar gibiyiz. Bundan tam 14 asır öncesinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adeta tarihsel bir müjde vererek ölümden başka her derde devadır dediği çörek otunu mutlaka kullanın diyordu. Bizler de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifini rehber edinerek çörek otunu ve yağını araştırmaya karar verdik. Tıp ve bilim dünyasında yapmış olduğumuz araştırmalar sonucunda da hayretler içinde kaldığımızdan çörek otunu ve yağını sizlerle paylaşmaya karar verdik. Sevgili izleyenler, dünyanın en gelişmiş ülkelerindeki en gelişmiş laboratuvarlarında yapılan yüzlerce araştırma sonucunda tıp ve bilim adamları şaşkınlık içinde kalarak her defasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifini doğrulamışlar ve bu bilgileri de yine dünyanın en saygın dergilerinde yayınlamışlardır. Yüzlerce araştırma sonucunda çörek otu yağının bağışıklık sistemini güçlendirdiği kanıtlanmış olup kanserden kalp damar rahatsızlıklarına, şeker, tansiyon, kolesterolden mide bağırsak rahatsızlıkları, mantar, vitiligo, sedeften romatizmasal hastalıklar ve daha sayamadığımız birçok hastalıklar üzerinde etkilere, mucizevi etkilere sahip olduğu tespit edilen çörek otu yağını sevgili izleyenler, şimdi sizlere sormak istiyorum. Çörek otu ve yağı bir mucize değildir de nedir sevgili izleyenler? Siz Fatma Hanım, siz Mehmet Bey fazla kilolarınızdan mı şikayetçisiniz? Siz Melek Hanım, Hasan Bey kilo mu almak istiyorsunuz? Siz Dursun Bey, Hatice Hanım, Ayşe Hanım şekerim, tansiyonum, çarpıntım, kolesterolüm mü var diyorsunuz? Ya siz Hüseyin Bey, Hülya Hanım, Ahmet Bey, Göksel Bey, cildimde beyaz lekeler, vitiligo, mantar, sedef ve daha birçok şikayetlerim mi var diyorsunuz? Siz evet, siz tüm hanımlar beyler. İşte gerçek bir mucize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ölümden başka her derde devadır dediği çörek otu yağı şimdi ayağınıza geliyor. Bir ay kullandığınızda faydasını göreceğiniz, 2-3 ay kullandığınızda çok memnun kalacağınız, ideal kullanım süresi olan 6 ay kullandığınızda da Allah sizlerden razı olsun diyeceğinizi biliyor, inanıyor ve bundan da büyük bir mutluluk, onur duyacağımızı da belirtmek istiyoruz. Sevgili izleyenler, önemli belirtmek isteriz ki İleride çok daha ciddi sağlık problemleriyle karşılaşmamak için rahatsızlıklarınızı öncelikle doktorunuzla paylaşın. Kullanacağınız bitkisel ürün veya her ne olursa olsun doktorunuza söyleyin. Ve doktorunuzun tavsiyelerine de mutlaka ama mutlaka uyun. Sevgili izleyenler, bizler ne doktoruz ne de tıp adamlarıyız. Böylesine ciddi bir sağlık konusunda da asla haddimizi de aşmak istemiyoruz. Bu nedenle sizleri en doğru bir şekilde bilgilendirmek için de şayet internette kısa bir gezinti yaparsanız dünyamızın ve Türkiye'mizin en önde gelen tıp ve bilim adamlarının çörek otu ve yağı hakkındaki çok önemli görüşlerine, çok önemli bilgilerine ulaşabilirsiniz. Sevgili izleyenler, çörek otu ve yağ hakkında araştırmalar yaptığınızda hayretler içinde kalacak, hayranlığınız kat be kat artarken de belki de bugüne kadar ne için kullanmadım diye de hayıflanacaksınız. İşte sevgili izleyenler, mucize etkilere sahip olan çörek otu yağını kullanmanıza vesile olabilirsek, kullandığınızda da Allah sizlerden razı olsun diyeceğinizi de biliyor, inanıyoruz. Kullanımına gelince, sabahları kahvaltıdan yarım saat önce bir tatlı kaşığı kullandığınızda zayıflatıcı, kahvaltıdan yarım saat sonrasında kullandığınızda kilo aldırıcı etkilere sahip olan çörek otu yağı bir aylık kullanımlık 250 milimlik şişeler halinde. Bakın, bir şişesini bir ay kullanıyorsunuz günde aldığınız bir tatlı kaşığı olarak. Ve 3 tanesi bir arada 3 aylık kullanımınız oluyor. Kullanımına gelince bahsetmiştik. Düzenli bir şekilde bir ay kullandığınızda mutlaka faydasını hissediyorsunuz. 2-3 ay kullandığınızda da gerçekten farkı hissediyorsunuz. Ve ideal kullanım süresi de 6 ay. 6 ay kullandıktan sonra da birçok şikayetlerinizin kaybolduğunu, kendinizi çok zinde, çok güçlü hissettiğinizi belirtmiştik. Bu yüzden 3 aylık kullanım halinde 3 şişesi bir arada 60 lira. 6 aylık 6 şişe 120 lira yerine de 100 liradır. Ve sevgili izleyenler, Yine deriz ki bitkisel ürün veya kullanacağınız her ne olursa olsun doktorunuza mutlaka söyleyin. Ve hepsinden önemlisi doktorunuzun tavsiyelerine mutlaka uyun. Çörek otu yağı kanıtlanmış özelliklerinden bir tanesi, en önemlisi bağışıklık sistemini güçlendirdiği ve kanser üzerinde bilhassa mide ve bağırsak kanserleri üzerinde de bileşiminde bulunan timokinon ve nigellon bileşikleri sayesinde de çok olumlu etkilere sahip. 6 aylık ideal kullanım süresi 100 lira. Ve ayrıca bizlere ulaşmanız çok kolay. Bir telefonunuz, bir çağrınızla ayağınıza kadar ulaştırıyoruz. Ayağınıza kadar ulaştırıyoruz. Köy, kasaba, kent hiçbir şekilde fark etmiyor. Kapıda ödemek koşulu ile kargo ve KDV ödemeksizin 3 şişesi 60 lira. 3 ay kullanımlık halinde. 6 şişesi de 120 lira yerine de 100 liradır. Ve telefon numaramız bizlere ulaşacağınız 0 216 309 04 69. Bu telefondan bizlere bir çağrı atmanız yeterli olacaktır. En acil şifalar dileğiyle hoşça kalın sevgili izleyenler.